Yanlış anlaşılmasın yani. Yani böyle dımdızlak çık ortaya, ne bir silahın var ne bir şeyin var, öyle kuru imancılık da yok, öyle kuru tevekkül yok. Ve aiddu lehum mestata'tum min kuvve. Onlara kuvvet hazırlayın buyuruyor Allahu Teala. En güzel silahları yapın, en güzel uçakları yapın, tankları yapın, savunma sanayiniz ona göre. O ayrı bir konu. Ama onları da yapsan bu iman meselesi ayrı bir mesele. E şimdi bunların tankları var mı? Var. Topları var mı? Var. Tüfek, uçakları var mı? Var. Hadi çıksın bir meydana da bir savaşsın. O yürek var mı? Yok. Uzaktan uzağa böyle şey oluyor. İnanın ki var ya, inanın ki ümmet bir silkelense o karadan onlara bak, orada Filistin'de Müslümanlar düşün hiçbir gücü olmadığı halde nasıl salladı ya? Ne bir dünyanın süper gücü şöyle, ulan ne süper gücü? İki yıl oldu hiçbir şey yapamadı orada. Silahsız, ekmeksiz, susuz adamın daha toprağını alamadı. Hani bunlar korkak. Bunlara siz bakmayın böyle güçlü şu bu değil.
Anlaşmak zorunda kaldım hocam.
Tabii ya bunlar güçlü değil. Biz güçsüzüz biz. Biz güçsüzüz. Bizde sıkıntı. Nedir ya? Nedir kardeşim ya? Onu şöyle işte bilmem Missouri eyaletinden kalkıyormuş da gidiyormuş da içinmeden bombalayıp geliyormuş. Örnek yani. Adam ondan korkuyor. Ya kardeşim bu yerin göğün bir sahibi var. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Allah'a tevekkül etmemiz gerekiyor. Ona dayanmamız gerekiyor. O yüzden en büyük güç Allah'ın gücüdür. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Güç, kudret Allah'ın elindedir. Allah Celle Celaluhu ne dilerse olur ama burada tabi alacağımız çok büyük dersler var. Bir defa aramızdaki tefrikalar. Allah selamet versin.
Amin.
İnan ki var ya, hani Erbakan Hoca Allah rahmet eylesin.
Amin. Rahmet olsun.
Yani çok güzel bir sözü var, hiç unutmam. Bugün de, de hani o ebabil kuşları gelse, o zaman nasıl Ebrehe'yi taşladılar? Ebabil kuşları dedi, küffar ordusunu taşlamaz, gelir Müslümanları taşlar. Taş, taşlanmayı hak eden biziz ya. Perperişan olmuşuz. Ne davamız kalmış, ne onurumuz kalmış, ne haysiyetimiz kalmış. Bakıyorsunuz bölük pörçük devletçikler oluşmuş. İki kuruşluk dünya menfaati için, he? İki kuruşluk dünya menfaati için Müslüman ülkeler birbirini satar duruma gelmiş ya. Davasını unutmuş yani. Adam kalkıp benim